Happy Topu bir Minecraft değil mi ya? Happy Topu bir Minecraft değil mi kardeşim ya? Happy Topu neden öyle şeyler söyledin bana? Karşındaki 30 yaşında bir insan veya 10 yaşında bir çocuk da olabilirdi. Hadi ben dana gibi adamım, ben etkilenmem de. Yani çocuğa söylediğin zaman ya bana küfür ettiler oyunda ya diyebilir. Bunu düşünmüyorsun değil mi? Sana hak ettiğini vereceğim. 11 Diablo hile mi?
Yok oğlum öyle bir şey.
Yemin et. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim. Of be.
Wow.
Ulan var ya, eski giriş yaptım ha. Arkadaşlar eski girişin en uzun halini yaptım. Çok iyi oldu. Tek nefes yaptım. Demek ki yaşlanmıyorum. Hala proluk var. Hadi gidelim yan tarafa doğru ve aha bir dakika, yün sesi alıyorum. Yün sesi alıyorum, yün sesi.
Aleyküm selam.
Gelme lan, gelme lan. Hop gelme oğlum, gelme lan gülüm, gelme gelme. Hop bir saniye, şöyle bir yandan sana vurayım. Ya <laughs> ama sen kılıçla vuruyorsun. Ben sana kılıçla vurmadım ki, ben sana elimle vurdum yolda. Niye böyle yapıyorsun sen Erşen abi ne? Yatağımız gitti lan. Ana yatak gitti.
Yok canım.
Ana yatak gitti ya la. Yatak gitti ya la. Yatak gitti. Haydi bre. Öyle öyle öyle. İşte bu kadar. <laughs> Çok güzel oldu. İki tane gapple alacağım. Birazcık daha bunlardan alırım. Ondan sonra giderim. Yes. Arkadaşlar neler yaşandı ya. Vallahi birazcık sıkıntılara düştük mü? Düştük arkadaşlar. Aman diyeyim, dikkatli olalım. Aa, geliyor mu? Yükseklere çıkma kardeşim. Ben geleceğim sana, ondan sonra beraber kaynatırız zaten bir şeyler. Bekle bekle bekle. Hoppa. Yün, oğlum yünle kapat zaten. Yünle kapatmayıp ne yapacaksın? <laughs>
Ben düştüm, iyi kötü kurtuldum.
Yünle kapatmayıp ne yapacaksın? Bu beni kesti mi lan daha demin gerçekten? Böyle basit hatalar yapanlar mı beni kesti şimdi? Abi ayıp ya.
Ama oha ya! Oha!
Abi ayıp ya. Basit hatalarla mı kestin sen beni? <laughs> Evet. 11 tane almışız. Mükemmel. Demir kılıç, altın elma, mide gidişler başlasın. Dostlarım bu arada videolarımızı beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü YouTube bu aralar çok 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 fazla abonelerimizi siliyor.
Doğru diyor.
Evet biliyorsunuz ki YouTube öyle bir olayı var. Hatta geçen gün bir arkadaşımız geldi yayında şey demişti. Abi dedi, efendim abi dedim. Ya ben sana aboneydim. Aboneliğim silinmiş.
Sonuç ne?
<laughs> Ben abonelikten çıkmadım falan demişti böyle. Evet arkadaşlar öyle olabiliyor. Kontrol edin isterseniz. Canınız yerim, teşekkür ediyorum şimdiden. Eyvallah. Kafanızda fazla şişirdim, kusura bakmayın. Hadi. Kimmiş bu? Aa gidiyor, başkalarına gidiyor. Güzel güzel.
İyi, nereden baksan iyi ama bir dakika. Aa, set almaya gidiyor o. Tam toplamamış buraları. Yani yarım toplamış. Olduğu kadarını almaya gidiyor setinin. Pembeye gideyim abi, pembeye gideyim. Bir saniyenizi rica ediyorum. Abi Ender Pearl, Ender Pearl'süz de olmaz şimdi ama. Alırız Emerald'ı. Uh-oh, alamayız Emerald'ı. Hadi topuk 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 topuk. Şimdi kardeşlerim geliyoruz hemen, koruma 2 olacağız. Demir setimiz de var zaten. Demir kılıcımız da var. Sevgin de var.
Ve sevgin de var.
<laughs> Ne diyorum lan ben? Bir dakika dur dur dur. Bu artı bu. Hız artı görünmezlik. İşte bu kadar. Bir dakika. Aha. Görünmezliği de içeyim. Tamam mı? Bakın şimdi. Ortadaki pembeye ne olacak? İyi izleyin. Ortadaki pembeye ne yapacağım? Bak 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 bak. Şunu bir ye. Tamamdır. Bak şimdi. Çok iyi izliyor muyuz? Çok iyi izliyor muyuz abi? Bam. Bam. Bam.
Ne oluyor lan? He?
Hop. Hop. İşte bu. Seni aldım. Sen beni mi keseceksin?
Annemi çağır çabuk.
Aha kafası yarıldı.
Beni mi keseceksin? <laughs> Huhu. Harika oldu. Şimdi kardeşler buradan zümrütler mümrütler falan filan her şeyi almam lazım. Çok iyi olacak. Zümrütleri aldıktan sonra da kardeşim ne yapacağım?
Ne bileyim abi.
Hemen gidip bir Ender Pearl alacağım. Ender Pearl'süz bir eşok, kıymasız lahmacun misali.
Sonuç ne?
Öyle bir şeydi. 23 saniyemiz varmış. Ben bir keskinlik basayım. Hopla hopla geçtik karşıya. Güzel. Kimseyi kimseyi kıramadım şimdi. Pembe team diyor. Aa, team olacaklar galiba. Yemin edin. Öyle bir şey yapacak mısınız gerçekten? Ban diyor. <laughs> Aferin, farkındasın bazı şeylerin. Bazı şeylerin farkında olman güzel. Aferin sana. Şimdi hemen gidiyoruz biz mide. Devam edeceğiz buradan. Midi toplamaya ve rakiplerimizin içinden geçmeye. Abi çünkü rakipler birazcık böyle acaba mı dedirtecek kıvamda. Hey. O arkadaki düşmüştür muhtemelen.
Kaçın!
Evet düşmüş. Evet. Arkadaki düşmüş. Sen de geleceksin buraya kanka. Sen de geleceksin. Sen de sen de. Hiç öyle lamicimi yok. Sen de geleceksin. Bravo. Hadi bakalım sen de aldık. Yes. Klasik bir Minecraft kitlesinin cümleleriyle karşınızdayız. Pembe team hadi diyor. O da diyor ki ban diyor. Ban diyor, ban ban. <laughs> Ban yeriz diyor, ban. Haydi bakalım. Güzel oldu. Buraları topladık. Biz bütün malzemeleri alacağız şimdi. Şimdi arkadaşlar. Haydi bakalım buraları toparlayalım. Onlar team olmaya falan çalışacaklar da ben oldurmayacağım, olmayacağım. Kamyon gibiyiz yemin ediyorum. Arkadaşlar buradan geçelim. Hop. Allah, bu videoda var ya birazcık sanırım iltifat yiyeceğiz gibime geliyor. Pembe pembe base'de mi? Pembe pembe pembe. Pembe nerede pembe? Pembe neredeyse onu ben bir inceden inceden onu ben bir keseyim ya. Ama önce kırmızıyı kesip sonra pembeye gidesim var. Pembeyi tilt edesim var çünkü arkadaşlar. Şuraya mı gideceksin? Al. Al sana. Al.
Al hadi. Gidersin al. Al gidersin al. <laughs> Yes. Gidersin al. Şimdi birazdan geliyorum, bekle kardeşim. Bekle bekle bekle. Senin ağzın birazcık böyle değişik bir yapıya sahip. En son pembeye gideceğim. En son. Çünkü şov <laughs> şov yapacağım çünkü abi. Size karşı şov yapacağım. Siz hak ediyorsunuz çünkü. Yani şov yapacağım size karşı gerçekten. Olacak gibi değilsiniz yani.
Baba baba baba.
Başka türlü olmayacaksınız siz. Siz buyurun bakayım şöyle şunu. 16'ya da bunu burada geldik. Koruma 3 yaptık. Bunu da geldik böyle yaptık. Şu pembeyi bir alalım. Ondan sonra keyfimize bakalım. Neredesin pembe? PvP istiyordun değil mi beni? PvP istiyordun beni. Gireyim seninle PvP yapayım kanka. Şimdi kankacığım bir saniyenizi rica ediyorum. Daha benim zıplama hızım var mı? Var. Ve sevgin de var.
Ve sevgin de var.
Çok güzel oldu. Buradan geldik abi. Buradan da geldik. Evet. Harikasın sen. Heh, onu oraya mı sakladın sen? Aferin, sakla. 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 Gel bakayım, al buyur. İşte bu. Selamun aleyküm. Gel bakalım sen şimdi buraya. Bunu da aldık. PvP de fark etmez. Şey de fark etmez kardeşim. Öyle ateş topu ateş topu falan da fark etmez. Bir kere daha keseceğim. Ondan sonra diyeceğim ki kardeşim neden? Diyeceğim ki ondan sonra kardeşim neden yapıyorsun? Bu kelimeleri bana neden söylüyorsun? Diyeceğim. Happy Topu bir Minecraft değil mi ya? Happy Topu bir Minecraft değil mi kardeşim ya? Happy Topu neden öyle şeyler söyledin bana? Neden öyle şeyler söyledin bana? Neden öyle şeyler söylüyorsun bana? Neden, neden? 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 Yani karşındaki 30 yaşında bir insan veya 10 yaşında bir çocuk da olabilirdi. Hadi ben dana gibi adamım, ben etkilenmem de. Yani çocuğa söylediğin zaman ya bana küfür ettiler oyunda ya diyebilir. Bunu düşünmüyorsun değil mi? Sevgili ne onun ismi? Pembe. Sana hak ettiğini vereceğim. Hak ettiğini vereceğim sana ben, bekle. Hak ettiğini vereceğim sana. Lobide görüşürüz. 13 kill 3 bed mi?
Oha!
Ne yaptım ben daha deminki partta arkadaşlar?
Vay babayın!
Ortalığın içinden mi geçtik? Ne yaptık ya? Kayıtta mıyım ben? Kayıttaymışım. <laughs> Hadi devam. Bu partta şöyle sağlam şekilde kazanalım. Vallahi arkadaşlar niye böyle diyorlar anlamıyorum ama yani alt üstü oyun. Tamam biz de sinirleniyoruz. Biz de bilgisayar başına böyle falan <laughs> olabiliyoruz. Ama aşağıdan yazmıyoruz. Biz içimizden. <laughs> Hey Siyan kardeş, ben geldim bak. Ne yaptın? Senin base'e sen daha hareketlenmeden geliyorum. Hareketlendik kardeşim. Gel buyur, gel buyur, gel buyur. Gel buyur. Hop hop.
Kırayım mı? <laughs> Bir kere daha keseceğim. Şoka uğradı çünkü adam bildiğin. Ne oluyor ya? O nereden geldi ya? Falan diye böyle. Buradayım. Ay. Ay. <laughs> Ay aman. Oba. Oba baba. <laughs> Kaçışa bak, kaçışa bak. Abi işte böyle rakipler çok tatlı olmuyor mu ya sizce de? Çok tatlı olmuyor mu sizce de? Mükemmel ya. Rakip havadayken bedeni kırabilirdim, farkındayım. Onu bilerek yapmadım. Bir kere daha kesmek istedim. Çünkü rakibin hal ve hareketleri çok tatlıydı. Onunla birazcık uğraşmak istedim. O yüzden selamlar. Mid'de ben varım. Kimse geldi mi? Yok, gelmemiş galiba daha kimse.
Yok oğlum öyle bir şey.
Ne yapıyorsunuz ya? Haydi bakalım bunları toplayalım. Bir sürü malzememiz olsun. Ve ondan sonra uçalım kaçalım. Oyundan çıktı ve eğlendi diyor. <laughs> Kankam. Banlatırdık ya, dur bakayım. İnşallah bana denk gelir. Ben banlatırım biliyorsunuz. Aa, galiba orada bir tane turuncu abimiz bizim mide doğru geliyor. Biz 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 dedi. <laughs> Biz biz biz. Mide doğru geliyor. Bize derken vıcı vıcı oldum da birazcık. Olur öyle vakalar. Hii. Bir şey söyleyeceğim sana. Bir şey söyleyeceğim sana kanka.
Anlıyorum.
Anlayamazsınız.
Yavaş gel la. Aga bir yavaş gelin ya. Abo. Abo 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 abo. Gel hemen buradan. Şunu bir al. Gel. Hızlı gelmen lazımdı kanka. Maalesef birazcık geç kaldın. Geç kaldın kanka. Blok mu koyacaksın? Kankam çok geç kalıyorsunuz blok koyarken. Hop buradan ben gidiyorum. <laughs> Beni kesmeye mi geleceksin Çen? Beni kesmeye mi geleceksin Çen? Hadi bakayım gel gel. Bakayım 13 tane var bende. Oha çok iyi. Gel bakayım. Evet kanka bravo. Evet bravo. Bravo kanka. Evet bravo. Bravo kanka. Bravo kanka. Bravo. Hop şu tutunuruz. Evet. Şoka uğradı ya herif. <laughs> Herif şoka uğradı arkadaşlar. Hop, ne yapıyorsun lan? Hoba gel bakayım gel gel. Koruma 3'ü bastım. Koruma 3'ü. Koruma 3'ü bastım. Koruma 3'ü. Sevgili dostlar, sevgili kardeşler, efsane iki parti geride bıraktık. Video biter. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.